Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında ne yaptık? Array kütüphanesini yazmıştık. Bakın, constructor'ımızı, destructor'ımızı, copy constructor'ımızı, atama operatörümüzü, display fonksiyonumuzu tamamen tamamlamıştık. Array H P P'nin içinde bakın bir sürü şey deklare ettik ama bunların hepsini tek tek yazmadık. O yüzden bakın ne yapacağım şimdi? Gideceğim, bu Array H P P'yi burada kurgulamaya çalışacağım. Ama task'ten yine ne yapmam gerekiyor? Default olarak shell'e çeviriyorum ben bunu. Bunu çevirdikten sonra da Array C P P dosyasının da aslında derlenmesi için bakın arkadaşlar burada. Şöyle şunu alıyorum ve Array C P P'yi buraya koyuyorum. Bunu da aslında benim için derlesin diye task'in içerisinde. Şimdi bakın gidelim bir Array sınıfı türünden aslında bir A onluk buraya ne yapalım? Aslında bir dizi yaratalım. Ve bunu display edelim. Çalıştırıyorum bakın. Çalıştırdığımda sıfır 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 değerlerin hepsi bana çıkardı. Şimdi bakın bunu neden böyle çıkarıyor? Array C P P'nin içerisinde bakın ben constructor'ı k eşittir sıfırdan hepsini sıfıra ata şeklinde yapmıştım. Ama ben bunu k yazarsam eğer arkadaşlar buraya. Tekrardan çalıştırıyorum. Bu sefer sıfırdan dokuza kadar olan sayıların aslında hepsini bana burada yazdıracak arkadaşlar. Şimdi bu bize neyi gösteriyor aslında? Bu sınıfın doğru bir şekilde implemente edildiğini ve çalıştırıldığını gösteriyor. Bunun içerisinde. Şimdi o zaman ne yapalım? Bizim şu fonksiyonlara bir devam edelim. <clears throat> Hatta şöyle bir şey yapalım. Şu array'i alayım. Operators diye bir ayrı bir sekme açayım burada. Bunu buraya koyayım. Şimdi bakın bunu yaptıktan sonra ben operatörleri aşağıya koyacağım. Ama assigning assignment function'ları da bir yerde toplayayım ben burada. Şimdi bakın. Bizim burada bir tane değerimiz vardı. Int referansa geri dönen array at diye bir fonksiyonumuz vardı ve buna int index diye bir parametre atamıştık. Hatırlıyor musunuz? Aslında bu bize neyi verecek biliyor musunuz? Return içerisinde M P D'nin indeksinci elemanını verecek arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacak. Aynı mantıkta bakın. Bu bir değiştirilen, değiştirilebilen, bir de bunun const değiştirilemeyen değerleri için aslında bizim iki tane overload'umuz vardı bakın burada. Yani at'i bu sefer function overloading yapıyoruz. Bakın bu operatör overloading, bunlar function overloading. Ama at dediğimde aslında bir tane fonksiyon içerisindeki değere ben ulaşacağım arkadaşlar burada detaylı bir şekilde.
Peki gelelim şu bizim operatörlerimize. Bakın şurada ben iki tane operatör yazdım, gördünüz mü? Şu operatörleri nasıl biz implement edeceğiz? Aslında tam olarak şöyle. Int referansa bir kere geri dönecek bunlar. Çünkü array'in dizi türünden bir tane değer vermesi gerekiyor. Çözünürlük operatörünü buraya koyuyorum ve operatör aslında array'in şu aslında dizi operatörünü buraya koyuyorum. Buraya koyduktan sonra int index ifadesini buraya koyuyorum. Ve bunu koyduktan sonra arkadaşlar bu da aslında ne yapacak? M P D'nin aslında indeksini dönecek. Başka hiçbir şey yapmayacak arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiyor yani. Çünkü zaten biz mesela şöyle bir dizinin içerisinde A beşinci elemana ulaş dediğimizde aslında tam olarak bunu yapıyoruz. Aynı mantıkla bakın. Bizim bir de burada neyimiz vardı? Const olan tanımımız vardı. Sadece okuma yaptığımız değerler için, bakın bu sadece reading için, bu writing için aslında buraya çağrılacak arkadaşlar. Çünkü biz bu atama yaptığımızda bu M P D indeksi döneceğiz. Onu döndükten sonra bakın sınıfın içinden döndüğümüz için aslında atamayı da burada yapabileceğiz. Şimdi bu ikisini de eklediğimize göre başka bakalım burada kaldı mı? At'leri yazdık, operatörleri yazdık, size yazdık, eşittir yazdık. Tamam. Şimdi bakın bu bizim ilk örneğimizde. Şöyle alıyorum, kopyalıyorum şunu. Bu concept of proof'umuzdu. Buraya geliyorum şimdi. X iki diyorum. Şimdi bunun içerisine gidiyorum. Bir array on tanımlayabilirim burada. Bir de bakın const olarak bakın array türünden bir b on tanımlayabilirim arkadaşlar ben. Neden? Çünkü artık bunun overload'unu yazdım arkadaşlar. Ben bu diziyi constant olarak tanımlayabiliyorum. Sabit olarak tanımlayabilirim. Ve ben bakın sabit olarak tanımladığımda B'nin display'ini buraya göstermek istersem. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört bilmem ne, sıfır, bir, iki, üç, dört bilmem ne aslında burada yazdırıyor arkadaşlar. Ama bunu neden yapıyor? Bakın constructor'ı ben burada kurgularken dikkat edin bakın. Array, array, int n yazdım ya, m size ile M P D'nin new int size'ını buraya verdim. Ben bakın artık bu diziyi constant yaptığımda member initialization yaptığım için bunun içinde const varmış yokmuş aslında benim için hiç önemli değil. Bunların ilk değerlerini kesinlikle atıyor arkadaşlar benim için. Bakın direkt olarak atıyor ama. Aynı mantıkla bakın. <clears throat> Biz ne yaptık? Bir for döngüsüyle aslında hep döndük burada. For k eşittir sıfırdan. K değeri burada a'nın neyini yapayım o zaman ben? Size'ını çağırayım bakın burada. Neden? Çünkü size diye bir fonksiyon tanımlamıştım ben. Class'ın içerisinde. Ve bu k artı artıyı buraya koyuyorum. Ve bunu koyduktan sonra arkadaşlar gideceğim burada ne yapacağım biliyor musunuz? E'nin at fonksiyonu var. Hangi indisine hangi değeri atacağım buraya yazayım. Mesela ben burada k'ya k'nın karesini atayım arkadaşlar. K çarpı k'ya atayım. Ve sonra ben a'yı yine display edeyim. Tekrardan bakın çalıştırıyorum.
Ha, şuraya tabii küçüktür yazmamışız. Tamam. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Arkadaşlar burada bakın sıfır, bir, dört, dokuz, seksen bire kadar aslında giden değerler var. Yani aslında bakın at fonksiyonu ne yapıyor? Ben istersem bu fonksiyonla atama yaparım buraya. E nokta at ile yaparım. İstersem gerçekten gidip burada C P P'nin içindeki ilk initialize değerini değiştiririm. Ya da atama operatörlerini de kullanabilirim arkadaşlar. Ama en önemlisi B'nin at fonksiyonunu bakın burada çağırıyorum. Ve bu B'nin dördüncü elemanına dokuz atamak istiyorum. Ve tekrardan bunu çalıştırıyorum. Derleyici bana bakın bu sefer ne diyor? Diyor ki assignment of read only location diyor. Yani diyor senin B değerin diyor constant diyor. Ve diyor bu bir sentaks hatası diyor. Sen bunu yapamazsın diyor. Sen burada bir atama yapamazsın diyor. Çünkü ben onu constant olarak tanımladım. Şimdi bakın at'in ve diğer yandan aslında constructor'ın içerisindeki ifadelerden ziyade okuma işlemlerinde bakın biz neden constant tanımladık? Aslında bu yüzden tanımladık. Bir array constant da olabilir, constant olmaya da bilir arkadaşlar. Peki. Aynı mantıkla bakın. Int x diyorum buraya. A nokta at'in altısını gidip ben bir değişkene atayabilir miyim burada? Gayet de atayabilirim arkadaşlar. Şimdi bakın. At benim için burada bir şey değil ama eşittir operatörü var ya burada. Nerede operatör? Heh, şuraya gidelim bir cout diyelim. Operatör eşittir'i buraya yazdıralım ve endl'yi koyalım. Sadece bunu koyuyorum bakın burada. Ve bakın bunu tekrardan çağırıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben burada eşittir'i burada çağırdığımda normalde e nokta at altı elemanının işlemini aldığında aslında bakın bu ne yapıyor? X'e atama yapıyor. Ama bakın bu x sol tarafta olduğu için derleyici bakın bunu kesinlikle burada hataya düşmeyin. X nokta operatör eşittir a nokta at altı olarak görmüyor arkadaşlar. Neden? Çünkü x integer değerinde class türünden bir değişken değil arkadaşlar. Bu yüzden bakın. <clears throat> Ben burada eğer ki bir atama işlemi yapacaksam ki ben burada atama işlemini nasıl yapabilirim bakın. Buradaki bu array'i şöyle bir const yapmayayım. B array diyelim burada. B'nin ilk değeri buydu. Bakın ben B eşittir A burada yaparsam, şöyle bir ifade yazarsam ve ben sonra gidip B'yi display edersem burada. Bakın şimdi.
Burada herhangi bir hata yok arkadaşlar. Çünkü bakın buradaki bu eşittir işleminin içerisinde operatör nasıl çağırıyor? B'nin operatör eşittir A ifadesini alıyor ve o eşittirin içerisindeki bütün dizilerin değerlerini bakın ne yapıyor? Benim için yaratıyor ve buraya veriyor arkadaşlar. Aynı şekilde bakın. Ben gideyim mesela bir const array c on dokuz burada oluşturayım. on dokuz boyutlu bir array oluşturayım. Bakın cout'un bakın burada şöyle C beş değerini burada yazdırayım. Ve endl koyayım. Şimdi bakın gidiyorum şurada. Bu operatörlerin içerisinde bunlar var ya. Cout operatör şu diyorum. Endl diyorum. Operatör dizi diyorum. Buraya bunları koyuyorum. Bunu hatta const yazayım. Şimdi bakın bunu tekrardan bir çağırıyorum ben. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben bu C'yi çağırdığımda burada operatör const çağrılıyor. Ve operatör const burada beşi çağırıyor bakın. Eşittir işleminde yaptı. Operatör const da burada gitti çağrıldı. Ama bakın ben şimdi bunu siliyorum. Sadece bu şekilde tanımlıyorum. Ben bu şekilde tanımlayabilir miyim? Kesinlikle tanımlayabilirim. Bu sefer ne yaptı arkadaşlar? Sadece operatörü çağırdı bakın. O yüzden şöyle bir gideyim bir de D koyayım ben buraya da. Bunu iyice bir anlayın. Const nesnelerde const olan operatörü ancak const olmayanlarda const olmayan operatörü aslında burada yükleyip çağırıyor arkadaşlar. Ve bakın benim burada en önemli gördüğüm şeylerden biri. Mesela burada C'nin beşinci elemanına gideyim ben burada elli beş atayım. Şimdi bakın burada ne yapılacak? Hem elli beş çağrılacak hem C beş çağrılacak. Bakın şimdi hangi operatörler burada detaylı bir şekilde çağrılıyor. Şimdi bakın burada operatörü çağırdı. Ne için? C için. beşi yazdırdı. D için const'u çağırdı, yaptı. Ancak arkadaşlar bakın bu operatör ifadesinin içerisinde eşittir elli beş dedim ya. Burada sadece neyi çağırdı? Bakın operatör şu ifadeyi çağırdı. Burada operatör eşittir'i çağırdı mı? Çağırmadı arkadaşlar. Niye çağırmadı? Bakın şimdi. Bunun içerisinde bu ne yapıyor? C operatör şunu koyuyor. Bakın parantezi açıyor. Açtıktan sonra elli beşi koyuyor bakın buraya. Bakın direkt bu elli beşi koyuyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Yani bu operatörün neyle çağırıyorsa aslında burada onunla, onunla çağırıyor. Şimdi bakın gidelim şu operatöre.
Operatörün içerisinde bakın ne var? Şu ifadeyi bir kere çağırdı. Ama eşittir operatörüne geliyorum. Bakın eşittir operatöründe bizim referans parametremiz other'ımız ne olması gerekiyor burada? Other'ın bir sınıf türünden referansa dönen bir nesne olması gerekiyor. Peki burada öyle mi? Değil arkadaşlar. O zaman burada ne ataması yapılıyor? İşte burada gidiyor aslında integer ataması yapılıyor arkadaşlar. Bu yüzden sadece bu operatör çağrılıyor burada. Eşittir bu yüzden çağrılmıyor. Peki ben bunu yükleyebilir miyim bu şekilde de? Bu şekilde de yükleyebilirim arkadaşlar. Ama yapmama gerek yok arkadaşlar. Şimdi bakın bu örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Ama burada benim amacımı artık anladınız. Bakın bu operatörler nasıl kullanılıyor. Bu operatörlerin içinde bakın ne kadar fonksiyonel hale getirebildiğimizi net bir şekilde görüyorsunuz. Yani orada eşittirin içine istediğim şeyi yükleyebilirim. Şunlara mesela kısıtlar koyabilirim. Ya da atıyorum indeksin içerisinde bakın at'te istediğim şeyleri koyabilirim. Constant mı değil mi? Bunların hepsini gösterebilirim. Bakın bu tamamen niçin oluyor? Reading için oluyor. Bu tamamen niçin oluyor? Writing için oluyor. Aynı mantıkla bakın. Const'un içerisinde aslında burada bir şey yok ama const array'in içerisinde bakın ben bunu statik tanımlayayım, statik tanımlıyorum. Constant tanımlayayım, tanımlamayayım. Bunların içindeki bütün ifadeler aslında bunları sağlayabilecek şekilde o nesneyi kurabiliyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste ben ne yapacağım biliyor musunuz? Yıldız yani asterisk ve ok operatörünü aslında nasıl yükleyeceğimizi size göstereceğim. Ve bunların örnekleriyle aslında devam edeceğiz arkadaşlar.